Merhaba sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda logaritma ile ilgili on dördüncü testimizin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Başlangıçtaki suyun hacmi V sıfır. T saat sonra hacmi V olmak üzere barajda bulunan suyun hacmindeki değişim V ile modellenmiştir. Buna göre başlangıçta beş yüz milyon ton küp hacme sahip barajın hacmi kaç saat sonra bir milyar ton küp olur? Yani en son hacmi bir milyar tonmuş. bir milyar ton bir çarpı on üzeri dokuz demektir arkadaşlar. Eşittir. Burada başlangıçtaki, e, hacmi verilmiş. beş yüz milyon demiş. beş yüz çarpı on üzeri altı çarpı E üzeri sıfır virgül sıfır bir T. Arkadaşlar burada sekiz tane sıfır var. Bir tane sıfır kaldı. onu beşe böldüğüm zaman iki oldu. iki eşittir E üzeri sıfır virgül sıfır bir çarpı T. Şimdi ben burada her tarafın ln'ini alacağım arkadaşlar. O zaman ln iki ifadesi burada sıfır virgül sıfır bir çarpı T çarpı ln E'ye eşit olur. Ln E birdir. Ln iki ifadesi sıfır virgül sıfır bir çarpı T'dir. Düzenlemeye devam edelim. Burası bir bölü yüz çarpı T'dir. yüzü buraya çarpı olarak aldım ve buradaki yüzü de kuvvet olarak alırsak arkadaşlar ln iki üzeri yüz olur. Cevabımız A'dır. İkinci soruda logaritma iki tabanında x fonksiyonun grafiğine göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Şimdi bir bakalım sevgili gençler. Mesela ne biliyoruz? x iki için y değerini bulabiliriz. O zaman x iki verelim. Logaritma iki tabanda iki birdir. Burası birmiş arkadaşlar. Şimdi y'ye iki vererek x'i bulabiliriz. iki eşittir logaritma iki tabanında x, x eşittir ikinin karesinden dört gelir. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar x'e on altı vererek y değerini bulabiliriz. Logaritma iki tabanında on altı, logaritma iki tabanında iki üzeri dörtten dört gelir. Burası da dörttür. O zaman hesaplayabiliriz. Gençler burası dörttür. Burası ikidir. iki çarpı dörtten sekiz gelir. Burası ikidir. Burası birdir. bir çarpı ikiden iki gelir. Burası iki. Burası bir. bir çarpı ikiden iki gelir. Burası on altı eksi dörtten on iki. Burası da arkadaşlar ikidir. iki çarpı on ikiden yirmi dört gelir. Şimdi toplayalım. sekiz, on, on iki, otuz altı cevabımız C'dir.
Bir çekirgenin her sıçrayışında izlediği rota yarım daire biçimindedir. Her sıçrayışta izlediği rotanın yarıçapı bir önceki yarıçapının yarısı olmaktadır. İlk sıçrayışta aldığı yol on ikinci sıçrayışta aldığı yolun kaç katıdır? O zaman arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Burası birinci sıçrayış, sonra ikinci sıçrayış, sonra üçüncü sıçrayış, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Fakat bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı R bölü iki, bunun yarıçapı R bölü dört, yani sürekli yarısını alıyorum. Dikkat edin, bir, iki, üç. üç tanesinde iki kere yarısını aldım arkadaşlar. O zaman on iki tanesinde ne olacak? bir eksiği kadar yarısını alacağım. Yani ikiye bölerken on bir kere ikiye böleceğim sevgili gençler. O zaman ne olacaktır? E, R bölü iki üzeri on bir olacaktır son sıçrayışta aldığı yarıçap. Ne diyor bize? İlk sıçrayışta aldığı yol on ikinci sıçrayışta aldığı yolun kaç katıdır? R bölü R bölü iki üzeri on birden cevap iki üzeri on bir gelir. Gösteri uçuşu yapan bir uçağın zemine doğru dalış yaparken izlediği rota koordinat düzleminde gösterilmiştir. Dalış yapmaya başladığı doğrultudan uzaklaştıkça uçağın zeminden yüksekliği logaritma bir bölü iki tabanında üç x olarak modellenmiştir. Uçağın bir bölü yüz doksan ikinci saat ile bir bölü altıncı saatlerdeki yükseklikleri farkının mutlak değeri kaç kilometredir? O zaman arkadaşlar burada ne yapacağız? X yerine bu değeri yazacağız. X yerine buradaki değerleri yazıp Y değerlerini bulup farkını alacağız. O zaman başlayalım. Y eşittir logaritma bir bölü iki tabanında üç çarpı bir bölü yüz doksan iki. O da eşittir. Sadeleştirdiğimde altmış dört gelir. Logaritma bir bölü iki tabanında bir bölü ikinin altıncı kuvvetinden altı gelir. Evet, burada altı kilometre yukarıdaymış arkadaşlar. Şimdi logaritma bir bölü iki tabanında üç çarpı x yerine bir bölü altı yazıyoruz. Bu da logaritma bir bölü iki tabanında bir bölü iki gelir. Burası da birdir. Yerden yüksekliği bir kilometreymiş. Bize altı eksi bir nedir diyor. Farkını soruyor. Cevabımız beştir. Fx fonksiyonunun tanım kümesindeki x tam sayılarının toplamı kaçtır? Tanımlı olabilmesi için tabanının birden farklı ve sıfırdan büyük olması gerekir. Yani x üç olamaz, ikiden büyük olacak. Yine tanımlı olabilmesi için logaritmanın içinin sıfırdan büyük olması gerekir. beş eksi mutlak x eksi üç sıfırdan büyük. Burada mutlak x eksi üç beşten küçüktür. Burayı küçük beş, küçük eksi beş şeklinde çözeriz. Eksi üç her tarafa artı üç olarak geçer. Buradan da bu aralığı buluruz. Şu ikisini kesiştirdiğimizde iki küçük x küçük sekiz gelir. Bu aralıktaki sayıları yazarken üçü yazmayacağız arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi olmak üzere bunların toplamı sorulmuş. Toplamı da yirmi ikidir. Toplamının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Sınavda böyle bir soru gelse bence yüzümüzü güldürecek bir soru gibi görünse de ama aslında pek çoğumuzun da eleneceği bir sorudur arkadaşlar. Gelin neye dikkat etmemiz gerekiyor ona hep birlikte bakalım. Evet, burada öncelikle soldaki ifadeyi buraya yazmak istiyorum. Logaritma dokuz tabanında kök yedi eksi üçün karesi. Normalde ne yaparız sevgili gençler? Logaritma üçün karesi tabanında kök yedi eksi üçün karesi deriz. Düzenlemeye devam ediyorum. Buradaki iki ve buradaki ikiyi iki bölü iki diye başa alırız. Sonra logaritma üç tabanında kök yedi eksi üç deriz. Daha da devam edeceğim. Şuradan bir gelir ve burada kök yedi eksi üç ile üçü yer değiştirdiğimizde kök yedi eksi üç üzeri logaritma üç tabanında üçten kök yedi eksi üç gelir değil mi? İşte yapılan en büyük hata arkadaşlar. Neden? Şimdi kök yedi burada kök dokuzdan yani üçten küçük bir ifadedir. Biz burada karesini aldıysak içini pozitif yapmışız demektir. Şimdi burada pozitif ama geliyorum buraya arkadaşlar. Sonuç ne geldi? Negatif. Olmaz. Eğer bunu yazacaksak şöyle yazmalıyız. Bakın burası kök yedi eksi üçün karesiydi ya. Bunu şöyle yazalım. üç eksi kök yedinin karesi şeklinde. İşte o zaman doğru olacak arkadaşlar. Hatta ifademizi şöyle düzenleyelim. Logaritma dokuz tabanında üç eksi kök yedinin karesi. Tabii ki buradaki işlemlerin aynısını yapınca ne gelecek? üç eksi kök yedi. Evet, buranın sonucu üç eksi kök yedidir. Artı. Sonra arkadaşlar burası artı olduğu için sıkıntı yok. yirmi beşi beşin karesi şeklinde yazalım. Buradaki iki ile buradaki ikiyi iki bölü iki olarak başa geçirdiğimizde ne olacaktır? beş üzeri iki bölü iki logaritma beş tabanında üç artı kök yedi gelecektir. Buradan bir gelir. Sonra bunu üç artı kök yedi üzeri logaritma beş tabanında beş şeklinde yazarız. Bu da bize üç artı kök yediyi verir. Şimdi yazalım arkadaşlar. üç artı kök yedi şeklinde. Buradan da cevabımız altı gelir. Yedinci soruda toplamının eşiti sorulmuş. Şimdi soruya baktınız gençler. Taban ile logaritmanın içi birbirinin eşleniği durumunda.
Bu sorular hep aynı şekilde çözülür. Mesela beş eksi iki kök altı çarpı beş artı iki kök altı neye eşittir? beşin karesi eksi iki kök altının karesi eşittir birdir. Yani arkadaşlar mesela ben burada beş artı iki kök altıyı yalnız bırakmak istersem bunu bir bölü beş eksi iki kök altı şeklinde yazarım. Hatta bunu beş eksi iki kök altının eksi birinci kuvveti şeklinde yazarım. O zaman ifademi düzenleyeyim. üç çarpı logaritma beş eksi iki kök altı tabanında beş eksi iki kök altı üzeri eksi bir artı. Burada da aynı şeyi düşüneceğiz. Yazacağız. iki çarpı logaritma sekiz artı üç kök yedi. Devam ediyorum. Buraya da sekiz artı üç kök yedinin eksi birinci kuvveti şeklinde. Neden böyle yazdım? Çünkü bunların çarpımı da bize biri veriyor arkadaşlar. Bu şekilde yazdık. Düzenlersek eksi üç eksi ikiden cevap eksi beş gelir. sekizinci soruda çarpımının eşiti sorulmuş. Ee, isterseniz burayı biraz düzenleyelim. Logaritma üç üzeri iki tabanında yedi. Logaritma iki tabanında üç. Logaritma yedinin karesi ikinin küpü. Şimdi arkadaşlar burada bir var, burada iki var. O yüzden bir bölü iki olacak. Çarpı logaritma üç tabanında yedi çarpı logaritma iki tabanında üç çarpı buradan da üç bölü iki gelir. Çarpı logaritma yedi tabanında iki. Şimdi buradaki içindeki yedi ile tabandaki yedi birbirini götürdü. Tabandaki üç ile içindeki üç birbirini götürdü. Taban ve iç birbirini götürdü. bir bölü iki ile üç bölü ikiyi çarptığımızda cevap üç bölü dört geldi. Cevabımız C'dir. Tabii ki arkadaşlar kuralı bildiğimiz için böyle yaptık. Diyelim ki kuralı bilmiyorsunuz. Ne gelecek? Tamam, üç bölü dördü yazalım. Burayı onluk tabanda yazalım. Logaritma yedi bölü logaritma üç. Burayı da onluk tabanda yazalım. Logaritma üç bölü logaritma iki. Burayı da onluk tabanda yazalım. Logaritma iki bölü logaritma yedi. Bak görüyorsunuz sadeleşiyor. Cevap üç bölü dört geliyor. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ifademizi bir bakalım arkadaşlar. Burada seksen bir var. seksen bir nedir? üç üzeri dörttür. Buradaki dördü buraya bölü olarak geçirelim. Sonra ne oldu? sekiz bölü dört iki oldu. Buradaki ikiyi de arkadaşlar buraya kuvvet olarak geçirelim. Burası logaritma üç tabanında dört artı logaritma üç tabanında dört oldu. Yani arkadaşlar iki çarpı logaritma üç tabanında dört oldu. Yanında da logaritma iki tabanında yirmi beş var.
Evet, bu şekilde geldi. Peki daha da devam edelim arkadaşlar. Paydayı düzenlemeye devam ediyorum. Buradaki dört yerine iki üzeri iki yazalım. Bu ikiyi de başa alalım arkadaşlar. Şuraya dört, şuraya da iki yazacağım. dört, iki. Hatta bu yirmi beşi de beşin karesi şeklinde yazarsak arkadaşlar ve ikiyi de başa getirirsek burası sekiz olacak. Şuradakiler sadeleşecek. sekiz çarpı logaritma üç tabanında beş olacak. Şimdi yukarıda ne var? Logaritma üç tabanında beş. Aşağıda da sekiz çarpı logaritma üç tabanında beş var. Bunlar sadeleşir. Cevap bir bölü sekiz olur. onuncu soruda ifadesinin eşiti sorulmuş. Şimdi ilk başta burayı düzenleyelim. üç üzeri logaritma on beş tabanında, burası on beş çarpı ikidir. üç üzeri logaritma on beş tabanında on beş artı logaritma on beş tabanında iki olur. Daha da düzenlersek üç üzeri bir artı logaritma on beş tabanında ikidir. Daha da düzenlediğimizde üç çarpı üç üzeri logaritma on beş tabanında ikidir. Yazalım arkadaşlar. üç çarpı üç üzeri logaritma on beş tabanında iki çarpı beş üzeri logaritma on beş tabanında iki. Şimdi arkadaşlar burada kuvvetler aynı olduğu için tabanlarını çarpabilirim. üç çarpı üç kere beş on beş, on beş üzeri logaritma on beş tabanında iki. Sonra bu on beş ile ikiyi yer değiştiriyorum. üç çarpı iki üzeri logaritma on beş tabanında on beş, burası birdir. üç çarpı ikiden cevap altı gelir. on birinci soruda logaritma a tabanında yirmi yedi nedir demiş. Tabii ki soruya farklı farklı yaklaşabilirsiniz gençler. Ama ben burada şöyle yaklaşmak istiyorum. Mesela a tabanında b C'ye eşit olsun. Bunu üstel hale getirirken nasıl getiriyoruz? A üzeri C eşittir B şeklinde. O zaman burada tabanımız üç olsun arkadaşlar. Şimdi üstel hale getirelim. üç üzeri logaritma yirmi yedi tabanında logaritma üç tabanında A eşittir logaritma yirmi yedi tabanında A olur. Evet, bunu bu şekilde yazdım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şu logaritmanın içi ile buradaki tabanı yer değiştireceğiz. Logaritma üç tabanında A üzeri logaritma yirmi yedi tabanında üç gelir. Zaten bu ifade buraya yazmak istiyorum arkadaşlar. üç üzeri üç tabanında bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında üçtür. Bu da birdir. Buradan bir bölü üç gelir. O yüzden yirmi yedi tabanında üç ifadesini bir bölü üç yazmak istiyorum. Eşittir. Burada da arkadaşlar logaritma yirmi yedi tabanında a ifadesi logaritma üç üzeri üç tabanında a'dır. Bu da bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında a eşittir. Onun yerine de bunu yazalım.
bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında a. Şimdi kolayca ilerleyebilmek için logaritma üç tabanında a'ya k diyelim gençler. Buraya k dedik. O zaman ifademizi düzenleyelim. K üzeri bir bölü üç eşittir bir bölü üç çarpı k. Bu üçü buraya, k'yı da buraya alalım. üç eşittir k bölü k üzeri bir bölü üç. Burayı düzenleyelim. K üzeri bir eksi bir bölü üçten k üzeri iki bölü üç gelir. Bakın üç eşittir k üzeri iki bölü üç. Amacım burada k'yı yalnız bırakmak. O yüzden bunu üç bölü iki ile, burayı da üç bölü iki kuvvetiyle çarpacağım arkadaşlar. üç üzeri üç bölü iki eşittir k olur. Şimdi buraya üç üzeri üç bölü iki yazacağım. Logaritma üç tabanında a ifadesi üç üzeri üç bölü ikiye eşitmiş. Peki buradaki ifade nedir arkadaşlar? Bu ifade ise bir bölü logaritma yirmi yedi tabanında a'dır. Bu da bir bölü bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında a'dır. Devam ediyorum. bir bölü bir bölü üç çarpı az önce üç tabanında a ifadesini bu şekilde bulmuştuk. üç üzeri üç bölü iki. Bakın arkadaşlar bir bölü üç üzeri eksi bir çarpı üç üzeri üç bölü ikidir. bir bölü üç üzeri eksi bir artı üç bölü ikiden bir bölü üç üzeri bir bölü iki olur. Yani bir bölü kök üç gelir. Buradan da kök üç bölü üç cevabına ulaşırız.